İyi akşamlar diliyorum herkese. Morkof ile futbol sohbeti 3. videomuzun programına herkes hoş geldi. Hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam Fenerbahçe Sivas maçı az önce bitti. Onun maç sonu yorumlarıyla beraber sizlerle birlikteyim. Yorumlarıma başlamadan önce ufak bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone olur ve like atarsanız, videolarıma like atarsanız sevinirim. Tabii takdir sizlerindir. Yorumlarıma başlayayım. Fenerbahçe mükemmel baskı ve mükemmel hücum organizasyonlarıyla başladı. Güzel maça başladılar. Avrupa'daki kötü sonucun ardından unutmuşlar. Kafalarında Avrupa maçını geçmişte bırakıp silip lige artık önündeki maçlara odaklanıp güzel bir maç oynadılar. Nitekim golü de Tadic'in mükemmel arapasında, tabii ki de Szymański'nin inanılmaz driblingi ve araya kaçması, gelir gelmez de topa güzel bir düzgün ve sert vuruşlu topu ağlara gönderdi. Fenerbahçe o baskının ödülünü 1-0 öne geçerek aldı. Hak ettiler de zaten. Ondan sonra bir 20-25 dakika Fenerbahçe zaten hep böyle iyi oynadı. Tabii biraz belki kontrol almak istediler. Hani hep yormadan oynayalım dediler ama biraz Sivasspor o 5 dakikalık 10 dakikalık bir bölümde bir tane Burak Kapacak'la net bir pozisyondan yararlanamadılar. Çapraz ceza alanı için çaprazda buluştu topta yandan dışarı attı. En net pozisyonları o da ilk yarıda zaten Sivasspor. Onun dışında çok net bir frikikleri var ama çok etkili bir frikik kullanamadılar. Sonra gene Fenerbahçe oyunu ele aldı 30. dakikalardan sonra. Nitekim 42. dakikada İrfan Can'ın kaleyi cepheden gören pozisyonda önce rakip futbolcuyu estetik bir şekilde çalımlayıp sıyrılıp çok güzel bir vuruşla 90'ı tabir edeceğim yere güzel bir gol attı. 2-0 öne geçirdi ve ilk yarıda böyle bitti. Fenerbahçe ilk yarıda çok güzel bir futbol oynadı. Gerçekten seyircisini mutlu etti diyebiliriz. Herkes daha böyle rahat geçecek bekliyordu ama Sivasspor ikinci yarı iyi başladı. Bir 7-8 dakika güzel bir futbol baskılı başladılar ve golü de buldular. Namay'ın golüyle beraberliği, özür dilerim, 2-1 yakaladılar ve umutla devam edecekler. Yani belki de orada Sivasspor futbolcular daha baskı 2-2 bulabiliriz diye düşündüler ama tam tersi oldu. Fenerbahçe oyunu tekrar ele aldı. Sivasspor'a ondan sonra bir şans tanımadı diyebiliriz maç boyunca. Baskıyı kurdu. Baskıyı gene Fener ele geçirdikten sonra kısa zamanda bir karambol pozisyonu oluştu.
Orta geldi. İrfan Can'ın indi. Fred iyi vuramadı. Karambolde uzaklaşmayan topta Dzeko'nun vurduğu top Alaaddin'e çarpıp üst direğe çarpıp top içeriden çıktı. Sonradan İrfan Can tamamladı ama gol tabii ki Dzeko'nundu. Dzeko'ya yazıldı. Çünkü top zaten içeriden direkten içeriden çıkıp oyun alanına geldi. 3-1 öne geçtiler. Çok geçmeden 4. golü de buldu Fenerbahçe baskılarından sonra. Tadic'in çok şık bir ortasında Dzeko'nun güzel bir volesiyle çok da defans kademe anlayışında da boşluk vardı. Çok rahat bir vuruş yaptı. Güzel bir voley golüyle takımını 4-1 öne geçirdi. Fenerbahçe sondan sonra daha böyle kontrol ele aldı. Gitti ataklara gene gitti. Etkili oldu. Pozisyonlar vardı. Güzel güzel bir futbol oynadılar. Güzel bir maç çıkardılar. 90 boyunca hakimiyet eline sadece 45 ile 52. dakikalara kadar bir 7 dakika 8 dakikalık bir sıkıntı yaşadılar. Onun dışında maçın tek hakimi Fenerbahçe'ydi. Haklı ve hak ettiği bir sonuç aldı Fenerbahçe. Zaten Fenerbahçe ligde benim gözümde şu anda, ben Galatasaraylı olmama rağmen en iyi futbolu ligde olarak söylüyorum. Lig için diyorum. En iyi futbolu Fenerbahçe oynuyor. Daha keyif veriyor. Daha seyir zevki anlamında güzel veriyor. Çünkü Galatasaray maçının yorum değerlendirmelerini yaptım. Beşiktaş maçının iki maçını izledim. İki maçtan da hiç keyif almadım. Ne Pendik Galatasaray maçı ne de Ankaragücü Beşiktaş maçı keyifliydi. Gerçekten Fenerbahçe Sivasspor maçı keyifli bir maçtı. Fenerbahçe güzel seyir zevki anlamında güzel futbol oynatıyor. Onu diyebilirim. Fenerbahçe güzel bir skorla, hani ben hani yorumlarını demiştim puan kaybedebilir ama ben Avrupa'daki maçın düşüncesiyle onu söylemiştim. Ama hiç yansıtmadılar. Zaten yansıtmadıktan sonra Fenerbahçe her zaman favoridir. Kendi evinde ise favori bir takımdır ve favori takımdır. Kazanmayı zaten bir numara favorisidir Fenerbahçe her zaman ligde. Onun dışında bir Crespo bir sakatlık geçirdi. Ayağında bir problem vardı. Devam etmek istedi. Belki de etmemesi gerekiyordu. Çünkü daha zorlamış olabilir. Sıcağı sıcağına hissetmedi çünkü o şeyi. Zorlamış olabilir. O yüzden bir sıkıntı olabilir ama inşallah bir önemli bir şey yoktur. Crespo önemli bir futbolcu bence Fenerbahçe için. Çünkü sadece ligde değil Avrupa'da da, Avrupa kulvarında da, arenasında da çok önemli ihtiyacı, Fenerbahçe'nin ihtiyacı olacağı bir futbolcu. Fenerbahçe bu Bu izlenimi güzel. Hani unutmuşlar. Yeni mağlubiyetteki ağır bir mağlubiyet almışlardı. Onu unutmuşlar. Güzel. Güzel bir futbolla, güzel bir oyunla Sivasspor'a karşı. Zaten bu moral önemliydi. Fenerbahçe'nin moralini buldu. Ligde gene tekrardan liderlik koltuğuna geçti. Haftaya Beşiktaş maçına moralli bir şekilde gidecek, oynayacaklar. Tabii ki de şimdi Fenerbahçe ve Beşiktaş maçının tabii ki de haftaya onun maç bittikten sonra yorumunu yapacağım. Gene sizlerle birlikte olacağım haftaya o programlarda da. Haftaya çok önemli maçlar var. Adana Demir'le Galatasaray'ın da maçı var. Çok üst sıraları çok önemli yerden ilgilendiren maçlar bunlar. Onları da değerlendireceğim. Ama tabii ki de şimdi oyun olarak bakarsak tabii derbi maçları her zaman şöyle bir şey var. Derbi maçlarının favorisi olmaz diye bir laf vardır. Ben de ona katılıyorum. Derbi takımları mesela kötü bir takım kötü sezon bile geçirse derbide o maçı kazanabilir. O yüzden derbilerin favorisi yok ama oyun olarak bakarsak evet bir tık Fenerbahçe'yi daha avantajlı görüyorum derbide. Ama Beşiktaş'ın gerçekten sezon başından beri kötü bir şeyi var ama tabii ki de futbol bu. Kötü de oynasa belki de kötü futbol oynayıp da kazanacak, bilemezsiniz. Ama tabii ki güzel bir, önemli olan güzel, keyifli bir maç izlemek. Keyifli bir maç izleyelim. Hakem hatalarının ön planda olmadığı, artık polemiklerin, tartışmaların bitmesini istediğimiz, temennimiz bu. Maalesef Türk hakemlerimiz maalesef çok kötüler. İnşallah böyle maçlarda, kritik maçların hiçbirinde bir insan takımların canlarını yakmasınlar. Hiçbir takımın, ne Galatasaray'ın, ne Fener'in, ne Beşiktaş'ın, herkes hakkıyla. Kimse haksız yere lig şampiyon olmak istemez. Kimse istemez. Yani kalben, canı gönülden kimse istemez. Ben buna zaten katılıyorum. Ve Fenerbahçe'yi gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel futbol oynadılar. Hak ettiler. Fenerbahçe zaten söylenecek aslında yorumlarda diyebileceğim bunlar. Böyle güzel bir futbol oynadı. Maçı da hak etti. Sadece dediğim gibi son ilk ikinci yarının ilk 8 dakikasında sıkıntı yaşadılar. Ama golü yedikten sonra ben acaba dedim daha da baskıyı yerler mi dedim ama hiç de öyle olmadı. Hiç de oyundan kopmadılar. Maç 2-2 de gelseydi, şöyle benim nacizane yorumum, maç 2-2'ye bile gelseydi Fenerbahçe gene maçı alacaktı. 3-2, 4-2, 5-2 yapıp gene olayı bitirecekti bence. Yorumlarım, düşüncelerim böyleydi.
Bu haftanın kapanış maçının maç bittikten sonraki kapanış, bu haftanın kapanış yorumuyla sizlerleydim. Haftaya maçlarla birlikte tekrardan sizlerle videolarımla, yorumlarımla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim. Şimdilik herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi haftalar geçirmenizi diliyorum. Hafta sonu yine bomba gibi maçlarla sizlerle birlikte olmak dileğimle. Hoşça kalın efendim. İyi akşamlar.